Sanal savaş başına dert açtı. Güniz Akkuş'un 28 yıl hapsi istendi. Aralarında Sedat Peker'i de tehdit eden Hanımağa lakaplı Güniz Akkuş'un da bulunduğu iki çetenin sosyal medyadan yayınladıkları videolar ile ilgili savcılık kararını verdi. 4 kişi için 28 yıla kadar hapis cezası istendi. Akkuş daha önce de Sedat Peker'i "Sana 10 gün süre veriyorum, bir gece ansızın emzikle gelebilirim" diyerek tehdit etmişti. Sosyal medyada suç örgütü liderlerinin lehine aleyhine anlaşmazlığa düşen iki grupla ilgili savcılık kararını verdi. Yayınladıkları videolarla birbirlerine tehditler savuran ve ölümle tehdit eden şahıslar için savcılık aralarında hanımağa lakaplı Güniz Akkuş'un da bulunduğu 4 kişi için 28 yıla kadar hapis cezası istedi. Savcılık, suça tahrik edici ifadeler kullandılar. Toplumda infiale sebebiyet verebilirler. Güvenlik güçlerine ve adalet sistemine olan güven duygularının azalmasına sebep olabilecek eylemler gerçekleştirilebilir diyerek sosyal medya savaşına noktayı suç işlemeye alenen tahrik etme, halk arasında korku ve panik yaratmak amacıyla tehdit suçlarından dava açarak koydu. Birbirlerine hedef aldılar. Sabahın haberine göre sanal alemde cereyan edip gerçek hayata sirayet eden olaylar zinciri geçtiğimiz yıl Mayıs ayında yaşandı. Bir süredir anlaşmazlık yaşayan iki grup sosyal medyada birbirine girdi. Videolar çekip birbirlerini hedef gösterdi. Sosyal medya hesapları üzerinden yayınladıkları ölüm tehdidi içeren videoları ise emniyetin radarına girdi. Hanımağa da dahil hepsi gözaltına alındı. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı ile kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele İstanbul merkezli 6 şehirde operasyon düzenledi. İçlerinde hanımağa lakaplı olarak bilinen, polislikten atıldıktan sonra çete kurup eğlence mekanlarını haraca bağladığı iddiasıyla mahkum olan Güniz Akkuş'un da bulunduğu birçok isim gözaltına alındı. Şüphelilerin ikametlerindeki aramalarda çok sayıda silah, mermi gibi suç eşyası ele geçirildi. Dijital materyallere de el konuldu. Savcılık da yaptığı araştırmaların ardından soruşturmasını tamamladı. Suça tahrik edici ifadeler kullandılar. Savcılık iddianamesinde şüpheliler Güniz Akkuş, Cenk ve kardeşi Zafer Çelik ile Murat Akkuş'un sosyal medyada paylaştığı videolara tek tek yer verdi. Yayınladıkları videolarda saniye saniye nasıl birbirlerine hedef gösterip ölümle tehdit ettiklerini anlattı. Dahası savcılık şüphelilerin karşıt görüşlü suç örgütü liderleri lehine ve aleyhine videolar paylaşıp birbirlerini tehdit ettikleri gibi suça tahrik edici ifadeler de kullandıklarını belirledi. Video içeriklerinin toplumda infiale sebebiyet verebileceğini aktaran savcılık, güvenlik güçlerine ve adalet sistemine olan güven duygularının azalmasına sebep olabilecek eylemler gerçekleştirebileceklerinin de altını çizdi.
Vurursam ceza yatmam. Şüphelilerin paylaştığı videolardaki suça konu kan donduran sözlere de iddianamede yer verildi. Öyle ki şüpheliler birbirlerine bundan sonra herkes ayağını denk alsın. Yanımda kim çıkarsa o da vurulacak. Bakalım kim kimi vuracak. Seni bitireceğim. Kim kimi bitirirse. Kim karşıma denk gelirse vurursam ben cezada yatmam gibi tehditler savurduğu da gözler önüne serildi. 28 yıla kadar hapis sistemi. Savcılık sosyal medya üzerinden birbirlerine alenen adeta racon kesen şüphelilerden aralarında hanımağa olarak tanınan Güniz Akkuş'un da bulunduğu 4 kişiye dava açtı. Sanıklar suç işlemeye alenen tahrik etme, halk arasında korku ve panik yaratmak amacıyla tehdit suçlarından 28 yıla kadar hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Gözler mahkemenin vereceği kararda. Sedat Peker'i tehdit etmişti. Güniz Akkuş 2 yıl önce bir video çekerek Sedat Peker'i açıkça tehdit edip "Bana bak Sedat Peker, sana 10 gün süre veriyorum. 10 gün sonra bir gece ansızın ziyaretine gelirim. Ziyaretine geldiğimde de sana bu biberonu, canın sıkılmasın diye emziğini ve çocuk bezini getiririm. Bir gece ansızın emzikle gelebilirim" demişti.